Şu an LoRa'nın alıcı devresini kurduk. Görüldüğü gibi bir UNO üzerine bağlı bir LoRa alıcımız var. Burada ana sistemimiz yine çalışıyor. Buradaki bağlantıdan, antenden buraya haberleşme gelecek. Bulduğumuz verileri buraya atacağız. Şimdi sisteme bakalım. Öncelikli olarak COM5'te şu an ana sistemimiz var. Sonuçları veriyor mu ona bir bakalım. COM5'te şu an ana devremiz var. Başlangıcını bir yapsın. Şimdi görüldüğü üzere yarım saniyede bir verileri atıyor burası. Bir önceki videoda gösterdiğimiz veriler. Şimdi alıcı devresini açalım. Alıcı devremizde görüldüğü üzere verileri yaklaşık yarım saniye ile bir saniye arasında sürekli olarak veriler alıyor. 3 eksende eğim değeri geliyor, sıcaklık değeri geliyor ve aynı zamanda basınç ve deniz seviyesinden yükseklik değerlerimiz gayet sağlıklı bir şekilde elde ediliyor.